Biraz da şeye gidelim. Gündeme bakalım, siyaset gündemine. En önemli siyaset gündemi nedir diye soracak olursanız tabii ki Erdoğan. Erdoğan İsveç'e gitti. Litvanya'ya gitti. Litvanya'da da NATO toplantısı vardı. NATO ülkelerinin liderlerinin toplantısı var. İşte bugün ve yarın bu toplantı başlıyor. Karşılıklı görüşmeler var. Tabii burada en önemli gündem maddesi İsveç. Türkiye İsveç'e yeşil ışık yakacak mı, yakmayacak mı? Biz ona bakıyoruz. Biz onu anlamaya çalışıyoruz. Bir Finlandiya vardı. Finlandiya'ya yeşil ışık yakıldı. Şimdi İsveç Erdoğan'ın günlerdir veya aylardır gündeminde olan bir ülke ve İsveç'le aslında İsveç'e yeşil ışık yakmayacak gibiydik anladığımız kadarıyla. Geçmişte söylediği cümleler vardı, işte Kur'an yakan ülke, İsveç NATO'yu unutsun, teröristlere kucak açtınız, kutsal kitabımızı yaktınız, İsveç NATO'yu unutsun diye cümleleri de vardı Erdoğan'ın. Bir takım İsveç adımlar attı. Evet, bazı tutuklamalar da yaptı. Demek ki bu Türkiye için yeterli miydi? Son geldiğimiz noktada yeterli olduğunu anlıyoruz. Ama Erdoğan dün Litvanya'ya gitmeden önce havalimanında açıklamalarda da bulundu. Ve o açıklamalara şöyle bir baktığımızda çok da İsveç'in önünü açacak gibi görünmüyordu. İsveç'in önünü açacak gibi görünmüyordu ve bu kez başka bir şart öne sürdü. AB için önümüzü açın, Avrupa Birliği için önümüzü açın, biz de İsveç'in önünü açalım dedi. Yani bakın terörden, Kur'an'dan şimdi Erdoğan başka bir şart ortaya sürdü. AB şartı. Ben bunu okuduğumda dedim ya demek ki terör konusunda anlaşmışlar. Kutsal kitabın yakılması konusunda ülkeler arasında tabii ki mutlaka görüşülmesi yapılmıştır ve tekrarlanmaması ya da bunun önüne geçilmesi yönünde de bir garanti alınmıştır diye tahmin ediyorum. Ama terör konusunda atılan adımların demek ki yeterli olduğunu düşünüyor Türkiye ve yeterli olduğunu düşündükten sonra da Erdoğan giderken dedi ki İsveç girmek istiyorsa bizi AB'deki engelleri kaldırın. Yeni bir şart ileri sürdü. Ama şöyle bir baktığımızda Stoltenberg, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'den açıklama geldi. Bizde dedi AB üyeliği şartı yok. Muhtıra'da dedi AB üyeliği şartı yok. Alman şansölyesinden bir açıklama geldi. O da bu alakasız bir durum dendi. Bu şartı öne sürdü. Biz şunu anladık AB Litvanya'ya giderken Erdoğan'a, demek ki İsveç'e yeşil ışık yakmayacak herhalde. Anladığımız buydu. Ve gördüğümüz anda tabii İsveç'e gidildi. İsveç'e gidildikten sonra da Dün akşam saatlerinde bilgi geldi. Türkiye vetosunu kaldırdı. Yani İsveç artık Türkiye'nin vetosu kalktıktan sonra NATO'ya üye olabilecek. Bu İsveç için önemli bir şey. Yani şaşırdık mı? Hayır. Yani Erdoğan şaşırtmıyor. Yani içeride başka mesajlar veriyor. Dışarıya gittiğinde başka mesajlar veriyor. Tıpkı Rahip Brunson gibi veya ne bileyim tıpkı Kaşıkçı cinayetinde olduğu gibi. Yani ya tutarsa biraz efelenme, biraz işte mahallenin kabadayısı gibi ama daha sonra eninde sonunda siz, çünkü diğer ülkelerle ilişkileriniz sizin artı gerekleriniz daha fazla. Daha fazla bir şey elde etmek zorundasınız. Daha fazla mağduriyetiniz var. Doğru cümle o. Daha fazla mağduriyetiniz var ve işte bu mağduriyet işte bir yerden sonra zaten yelkenleri de seriyorsunuz. Türkiye kabul etmek zorunda kaldı. Ha, evet, mutludur değildir bilmiyorum Erdoğan veya ya işte alacağımızı aldık, işte F-16'larla ABD ile belki anlaşmayı sağladık, onu yaptık, bunu yaptık, bilemem. Bunu da zaman gösterecek. Ne var ki Türkiye vetosunu kaldırdı. Bu yani Türkiye'de çoğu insanın haberi bile yoktur bundan. Yani iktidar partisine oy veren kesime baktığınızda İsveç dediğinizde, NATO dediğinizde o ne filan der. Yani çok da fazla gündemi takip ettiğini düşünmüyorum. Yani zaten iktidar mensubu isimlerin de bunun bir mutlaka kamuoyu araştırılmasının yapıldığını düşünüyorum. Çünkü okuyan, bilgilenmek isteyen veya bir fikir sahibi olmak isteyen insanlardan bahsetmiyoruz biz. Bizim yani ancak okuyan insan bilir İsveç'in durumu, Türkiye'nin durumu, NATO vesaire gibi şeyleri. Yani ben takip ettiğim için biliyorum. Ne mesela? Hı. Evet tabii. Tabii canım, tabii. Tabii tabii. Tabii. Yani komisyonun üyesi, yani bu iki süreç sözcüsü, bu iki süreç birbirine bağlanamaz demiş. Yani AB üyeliği, İsveç'in NATO'ya alınması, bunlar apayrı kurumlar. Bu mümkün değil demiş. İşte ya böyle bir şey sadece öne sürdü Erdoğan, o kadar. <laughs> Öyle mi? Ha, Ahmet şey diyor. AK Parti'ye yakın troll hesaplar. <laughs> Troll hesaplar AB'ye giriyoruz diye manşetler atmaya başlamış. 2 gün sonra, bundan 3-5 sene önce bize ne AB filan diyorlardı bu troll hesaplar. Yani AB'siz de büyürüz, öyle de büyürüz. Aynı adamlar ya. İşte böyle tuhaf. Bu kalemun gibi insan bunlar yani. Bu kalemunun bile bir şahsiyeti var ya. Bak o bu kalemun var ya. Onun bile doğada bir işleyişi var. Yani bir işlevi var. Rengini değiştirmesi, farklı renkten farklı renge geçmesi. Bu kalemundan bahsediyor. Bunlar bu kalemun bile değil ya. Ya bunlar insanın bu kalemunu olamazlar bile. Ya bunlar bu kadar değersiz, bu kadar biatçı, bu kadar yalancı, bu kadar dolancı. Böyle insanlar yani işte bu yalancı dolancı insanlarla bir araya gelmemek gerekiyor. Dünkü söz çok güzeldi Mevlana'nın. Bir kez daha hatırlatayım. Yani doğru insanlarla karşılaşın. Yanlış insanlarla karşılaştığınızda onlardan tecrübe edinirsiniz. İşte maalesef bu dolancılara karşı, yalancılara karşı, işte dün dündü, bugün bugündür diyenlere karşı uyanık olmakta fayda var. Ben uyanığım, uyanık olmaya da çalışıyorum. Kılıçdaroğlu bukelemun mu demiş. Vallahi bilmiyorum. Yani Kılıçdaroğlu bukelemun mu? Bu soruyu Kılıçdaroğlu için bunu soramam. Bu soruyu soramam. Ama en azından şu soruyu sorabilirim o siyaset geldiğinde. Net bir şekilde. Net bir şekilde. Koltuğu bırakacak mısınız? Bırakmayacak mısınız? Bukelemun'dan daha net bir şekilde bu soruyu sorabilirim. Ve birazdan zaten siyasete geldiğimizde CHP'nin manşeti verebilirsin şu anda. Manşeti muhaliflerin planı ne diye, muhaliflerin, CHP'li muhaliflerin planı ne diye o planı birazdan açıklayacağım sizlere. Ve geldik Fatih Bey Bahçeli Erdoğan'a tepki göstermiş. Gördünüz mü onları? Ben görmedim. Bahçeli Erdoğan'a tepki göstermiş. Emeklilere de verdi zaten. %19'dan %25'e çıkardı ya. Yani emekli maaşlarıyla ilgili ben onu kaçırmışım. Ben yani yapabilir. Yani bu protesto değil ki. <laughs> Yani aralarında iyi bir ilişki olduğunu ben düşünüyorum. Şu ana kadarki ilişkilerin iyi olduğunu düşünüyorum. Bir anlaşmaya varacaklardır diye de aklıma geliyor. Şimdi geldik bu İsveç'teki, birazdan geleceğiz. Alabilirsin Ahmet. Çok teşekkür ediyorum. Zamlara değindik. Zamlardan sonra ithal araçlara değindik. Saatlerimiz 11.54, 12'ye 6 dakika var. Anketimizi lütfen yayınlayın. Anketimizi lütfen cevaplayın. Hem Twitter'da hem YouTube'da hem de beğenin, ardından da bizi izlemeye devam edin. Aman ne çok Fatih Bey biraz geri alsın bence demiş. Bu bir taktik demiş. Emekli maaşımız asgari ücretin altında kaldı demiş. Köksal Cenik İsveç'ten bizi izliyor. İsveç'te durum ne? Köksal mutlu mu İsveç? NATO'ya gireceğini öğrendi veya Türkiye vetosunu kaldırdı. Ne diyorsun? Eğer bizi izliyorsan yazarsan sevinirim. İsveç'ten izleniyoruz. Sıcak sıcak bilgi alalım. Tabii ki bu İsveç'in hoşuna gidecek. Ama bir bakımdan bardağın dolu tarafını görmekte fayda var. Ne biliyor musunuz o da? Tekrar AB'ye göz kırptı ya Erdoğan. Bence çok önemli. Yani geçmişte AB'ye ya sen git işine diyen bir Erdoğan vardı. Ama yine AB'ye dönmesi en azından demokratik normları tekrar kavuşmamız açısından demokratik bir ülke olabilme yolunda zoraki de olsa onların kışkırtmasıyla da veya onların istekleri doğrultusunda da olsa çok önemli. Yani AB cümlesini veya AB çok mutlu İsveç halkı demiş Köksal. Evet, İsveç halkı çok mutlu. Olabilir tabii. Neden? Ama vallahi Köksal gerçekten İsveç bir başarı elde etti. Türkiye'nin peki elde ettikleri oldu mu? Orada ne konuşuluyor? Benim gördüğüm kadarıyla bazılarını tutuklama çıkardı, bazıları yasal düzenlemeler yaptı. Türkiye'de en azından terör konusunda bazı şeyler aldı diye düşünüyorum ama AB konusunda İsveç biz dedi Türkiye'ye destek olabiliriz. Sadece İsveç'in sözü o ama tüm AB grubunun, tüm Avrupa Birliği ülkelerinin destek vermesi gerekiyor veya vetoyu kaldırması gerekiyor. Sezai Bey ne yazmış? Merhaba, iyi yayınlar. İsveç'te durumlar çok iyi. Kuzey kısmı NATO'yu istemiyor ve hatta bunun için teşekkür ediyorlardı. Ama sanırım durum değişti. Çıkarlar olunca. Sezai İpek de bu mesajı göndermiş bize. Türkiye'nin en özgür haber yayıncısı Fatih abi selamlar demiş. Ne olur Sözcü'ye dön abi. Sen yoksun diye senin yüzünden TV izlemiyorum. İzleyin. Yani beni izleyin, diğer YouTube yayınları yapan arkadaşları izleyin, televizyonları izleyin, haberiniz olsun. Gazete okuyun.